Evet arkadaşlar, selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Bugün yeni bir video ile beraberiz. Yanımda yıllarca dövüş sporları yapmış Ayhan Hocam var. Bizim Kocaeli, İzmit'te, Yeşilova'da. Ee, bu biliyorsunuz geçen işte yüz yirmi kilo, yetmiş kilo bir adam, yüz yirmi kilo bir adamı dövebilir mi? Ee, muhabbetini uzmanına soracağız. Yıllarca Avrupa'da, Almanya'da bodyguardlık yapmış, dövüş yapmış. Ee, ciddi de bir sporcu hocamız. O, e, bu konuyla ilgili fikirlerini alacağız. Evet hocam, yani şimdi bir tanesi yüz yirmi kilo bodyci, bir doksan boyunda. Bir tanesi de yetmiş kilo. Görüntüde böyle çocuk gibi görünen ama e, çoğu maçlarını da yirmi otuz saniyede knockout'tan almış bir arkadaş. Yani böyle güçlü, bir doksan boyunda yüz yirmi kilo bir adamı yetmiş yetmiş beş kilo bir adam harcayabilir mi sence?
Şimdi şöyle, durum şöyle. E, ben de e, bayağı zaman, uzun zamanlar böyle dövüşlere katıldım. Ama gel gelelim e, şöyle ağır siklet dediğin zaman e, benim için daha hafif. Dövüşmesi daha kolay. E, a, sinek siklet dediğimiz yetmiş kilolu adam dediğimiz, ben Tayland'da elli kiloluk adamlarla dövüştüm. E, onların e, onlara bir türlü e, yaklaşamazsın. Yaklaşma şansın yok. Onların kondisyon olarak çok hızlılar. Yani sinek gibiler. Nereden geldi, nereden gitti göremezsin bile. Ağır siklette ben her zaman ağır siklette her zaman dövüşmeyi daha çok ağır siklette tercih ettim. Çünkü onlar hantaller. Yani adam sana bir yumruk atacak da o bir yumruk atana kadar ben ona on tane yumruk atarım. Yani e,
Diyorsun. Hatta Tayland'da bir elli beş kilo biri, biri dövdü beni diyordun ya.
evet, evet. Karşımda elli beş kiloluk bir tane adam çıktı. Boyu bir altmış beş var yok. Karşıma bakıyorum ringe çıktı. Adam sinek siklet diyorum ki kendi içimden, lan şunun bacaklarına bir baksana, bacakları şey kadar, bunu ben bacaklarını kırarım diyorum. Adam ringe girince karşımda durunca aslan kesildi. Üç round makine gibi. Beni evirdi çevirdi dövdü.
<laughs> Ya buna koy.
He, evirdi şey ben değil mi yani, yemin ediyorum ben, ya ben o zamanlar ben seksen üç kiloydum.
O zaman sen kaç kilosun?
seksen üç kiloydum, bayağı da şeydim yani. Yani iyi formumdaydım.
Bir de senin kütlen de e, bayağı kaslı maslısın yani.
Evet, bir de diyorum yani ben kendi kendime çok güvendim. Abi adamın bacaklarını görüyorum, bacakları şu kadar bir şey. Yani diyorum bu bacakları kırarım ben diyorum ya. Ama adam karşıma çıkınca aslan kesildi. Ben kendimi kapatıyorum, şu şunu kapatıyorum, adam ellerimi morarttı vura vura. Kapatma şansım bile yoktu.
Yani bir de sen bu işin tabii eğitimini almış e, bir insansın.
Evet. Ya
Yani şimdi sen hiç e, boks eğitimini, dövüş eğitimi görmeden çıksaydın onun karşısına ne olurdu? Sen hayatını sikerdi belki de.
ya öyle, tabii ya, hiç şansım yoktu. Yani hiç şansım yok. Ben her zaman derim, ben ağır sikletten bak, ağır sikletten hiçbir zaman korkmadım. Ağır siklet benim için her zaman şey geldi. Ya şöyle bir söyleyeyim sana. Ben e, seksen üç kiloda, yetmiş kiloda profesyonel dövüşçüydüm. yetmiş üç, yetmişlerdeydim, profesyonel dövüşçüydüm. O zamanlar bodyguard olarak e, diskoteye başladım. Ama tabii yanımdakiler hepsi bir doksan boyunda, hayvan gibiler. Onlara kimse sataşmıyor. Herkes benden başını şey yapıyor. Ben her gün adam dövmekten bıktım. O zaman da yanındaki Fransız dünya şampiyonu.
<clears throat> Seni tıfıl görüyordular yani.
He, Beautiful geldi. Fransız da vücut gelişmede dünya şampiyonuydu. Ona dedim ki ya dedim bana dedim bir kur ayarla dedim. <coughs> E, artık he, kür ayarla dedim, artık kendime gelemiyorum dedim.
Kür.
Yani adam dövmekten artık dedim illallah getir. Her gün başım bile geliyor. O zamanlar bana bir kür ayarladı. üç ayda yetmiş kilodan yüz on kiloya çıktım. Hayvan gibi oldum. Yemin ederim kapıdan böyle giriyordum. Ama bir Allah'ın kulu bana bakmadı. Bir Allah'ın kulu bana bak.
Yani millet demek ki böyle yapılı bir insandan biraz tırsıyor gibi.
He ya Türkiye'de o zaman hiç başım belaya girmedi. Ondan sonra bir dövüş teklifi aldım. Rusya'da dövüş te- teklifi aldım. Rakip de benden hemen hemen bir yetmiş beş bir yetmiş sekiz boyunda. Kilosu onun var yetmiş seksen kilo. İlk tabii ringe girdik. Şimdi beni görünce adam biraz tırstı. Adam kaçtı, ben kovaladım bir round. Bir round ben onu kovaladım. İkinci round adam beni bir dövdü. Ben yemin ediyorum kollar elli dört elli beş santim. Kuşu kolları alıp da kapatamıyorum. Kendimi kapatamıyorum yani. Bir de erkekliğe bok yedirmek için dedim havlu atmayacaksın. Sonuna kadar gideceksin. Sonuna kadar gideceğiz. Adam beni bir dövdü. İki round beni bir dövdü. Hayatımda, hayatımda o kadar bir dayak yemedim. Öyle bir dayak yedim ki yani yemin ediyorum üç aylık, üç ay hastaneden çıkamadım. O kadar zoruma gitti, o kadar zoruma gitti ki ya bildiğin ben ilk defa hayatımda öyle bir dayak yedim o kürü yaptıktan sonra tabii.
Ne diyorsun ya?
Ondan sonra dedim ulan bu kaslar neye yarıyor? Bu kaslar neye yarıyor? Ben kolumu kapatamıyorum, şunu yapamıyorum ya şunu yapamıyorum. Şu kolumu alıp da yapamıyorum. Adam beni evirdi, çevirdi, dövdü.
Ya tabii ki yani şimdi ben de e, zamanında tabii sizin yanınızda ben hikayeyim de bu dövüş sporu konusunda kasın yine herkes böyle kaslı adamı çok güçlü zanneder.
Ya alakası yok.
Tamam mı? Öyle bir şey yok yani.
Yok işte öyle yok.
Sonuçta boks, dövüş farklı bir kategori.
Yok.
Kasın büyük olması daha farklı bir kategori.
Ya kas şöyle ağırlık basarsın ama gel gelelim sen şeye girdiğin zaman bile, koşuya bile girdiğin zaman o, o sen on dakikada işin bitiyor.
Yani aynen.
on dakikada sürmez yani. Nerede ki?
Yine Ronnie Coleman düşün ki bacakları kütük gibi. Bu adam beş yüz metre koşsun ayağına zaten şey girer.
Yok nerede beş yüz metre çok gelir beş yüz metre. Şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Aynen.
Görünüş görünüş Ferrari, motor Tofaş.
Aynen bravo güzel ha.
He, yani görünüşte o biçim ama motor yok. Motor sıfır.
Aynen.
İşte diyorum ya o ben orada bir dayak yedim. Ondan sonra o hırslan Tayland'da uçtum. yüz on kilodan yetmiş üç yetmiş sekiz kiloda Tayland şampiyonu oldum. Ama tabii benim çok zoruma gitti. Ben hayatımda o e, kurdan sonra yani ben bir de kendi çok gösteriş vücut o biçim yerinde yani diyorum ya ilk round adam adamın peşinde koştum. O koşmak beni zaten böyle mahvetti beni. İki round adam beni çocuk gibi dövdü. Yemin ediyorum şu elimi kaldırıp şunu kapatamıyorum. Ben şu elimi kapatamıyorum.
Ondan sonra ne oldu? Hayatımın ilk böyle bir dayağını yedim o kürden sonra. Ondan sonra dedim bu kürün ne, kasın sana ne faydası var?
Ama yine de yapıyorsun kanka.
Görün, e, e, tabii şimdi ben ben he, şimdi ben dövüşmüyorum ama e, şöyle söyleyeyim sana.
Ya şimdi spor olarak dövüşmüyorsun da zaten.
İ, ikisini de aynı anda yapmaya bakıyorum. Şimdi vücudum, vücudum robotlaşmasın. Yani he, şimdi ben şimdi fazla ağırlık girmiyorum ama az ağırlık fazla tekrar yapıyorum ama bu yanda boksu da Thai boksu da kombine yapıyorum.
He. Zaten hocalık yapıyorsun burada.
Yani tabii yani işim de bu. Yani o yüzden de görüntü de çok önemli biliyorsun burada. Şimdi burada görüntü önemli.
Aynen.
Adam geldiği zaman, baktığı zaman hoca böyle. Der bunu ben kendim getiriyorum der.
Öyle de bir algı var ha.
He, öyle de bu Türkiye'de var. Ha.
Yani şimdi aynen. Ee, yani şöyle ben, eskiden e, benim salonda ufak bir yer vardı.
Türkiye'de öyle.
Kickbox dersleri de veriyordu bir arkadaş. Şimdi çocuklar başladı. beş on tane talebesi var adamın. Bir hafta sonra abi dedi ya her gün dedi bize bu hoca dedi bir sikimden anlamıyor dedi. Adamın görüntüsü de biraz cacık.
E, görüntüsü öyle.
Niye dedim oğlum nereden anladın? Ya dedi her gün tekme yumruk attırıyor bize. Dedim ananın ama uçmayı mı öğretecek sana ya?
<laughs> Aynı işte maalesef maalesef Türkiye'de bu.
<laughs> He.
Burada Türkiye'de bak geçen geldi adam e ben dövüşmek istiyorum. Lan oğlum ilk önce bir yürümesini öğrenin. Dövüşmek için ben antrenmanı ağır yaptırıyorum. Ben biraz da crossfit tarzı yaptırıyorum. Yani daha çok böyle e, dumbbell'larla, ağırlıklarla çalıştırıyorum. Yani ikisi bir olsun. Hem görüntü olsun hem de şey olsun yani teknik olsun.
Aynen.
Yani e, o yüzden de şimdi bunlar hemen biz ringe çık çıkmayacağız mı hocam? Lan oğlum ilk önce bir yürümesini öğrenin.
Aslında o lavuğu bir ringe çıkaracaksın.
Ya öyle oldu.
Sağlam dayağı yedikten sonra
E, ayrı bak bir tanesi kafamın eti dedi. Hocam ben ne zaman ringe çıkacağım? Hocam ben ne zaman ringe çıkacağım? Tamam dedim bir gün getirdim iki tane üç tane iyi olan. Çıkardım dedim hadi girin ringe. Bunu güzel bir dövdüler. Ya hocam bunlar gerçek vuruyor ya. Lan oğlum dedim.
ananın ama. <laughs>
<laughs> Sen diyorum <laughs> gerçek vuruyorlar. Sen burada oyun mu oynuyorsun sanıyorsun? Bu o, o gün antrenmanı son gelişiydi.
Aynen he.
Daha da gelmedi.
Aynen. Baktı ki bu benim yiyeceğim yarak değil.
Yok, bak, bak gibi.
Şimdi arkadaşlar hocamız bu işi Almanya'da da yapmış. Bodyguardlık yapmış. Yani biraz da tabii çok derin konulara girmiyoruz.
Evet.
Biraz da böyle tehlikeli bir adam. Ama o tarafı bu anmak da istemiyor Ayhan hocamız.
Evet.
Ee, gerek de yok diyor. Hani yıllarca spor yapmış. Şimdi diyorsun ki hocam yani e, yetmiş kilo bir adam, yüz yirmi kilo bir adamı hele hele bir eğitim almamış bir adamı döver diyorsun.
Rahat. Döver, döver. Çünkü rahat döver. Çünkü bu görünüşe bakmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Her sporun kendine ayrı görevi var. Yani adam yüz elli kilo olmuş, iki yüz kilo olmuş. Yani ne olursa olsun. Adam elli kiloluk adam seni evirir, çevirir, döver. Benim en korktuğum elli kiloluk adamlardır.
Peki bu sokak kavgası olsa yani şimdi e, yüz yirmi kilo bir adam veya yetmiş kilo bir adam burada karşılaştı kavga edecek.
Ya sokakta bile biliyorsun, kendin biliyorsun.
Yani kuralsız muralsız.
İki tane, he, kuralsız. Şimdi sokakta bile adam, o adam hani ağır siklet adam bir tane vurdu, vurdu. Vuramadı zaten götü tutmaz. Onların iki tane yumruk attığımız zaten dilleri bir metre dışarı çıkıyor. Görüyoruz yani. Yumruk atmasını bile bilmiyorlar yani.
Yani ben öyleyim ya. Ben bir adam on on beş.
He, savuruyorsun ama iki dakika savurursun. Şey, diyorum gel gel şöyle iki, otuz saniye şey yapacağım, yumruk at.
Şeye çuvala. otuz saniyede iş bitiyor.
Ya ben burada attım daha götümden ter çıktı amına koyayım.
Yani işte diyorum yani hani yani bunlar görünüşte böyle şey gözüküyor biliyor musun? Böyle pa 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 ha, he.
Ha, dümenden işler ha.
Ama öyle değil işte. Gerçekte de öyle değil yani. Dışarıda öyle değil yani. Dışarıda adam bir tane yani şöyle vurduğun noktayı bileceksin. Bir kere vuracaksın, sağlam vuracaksın. Onu işi bileceksin. Ama bizimkiler bilmediği için Allah ne verdiyse savuruyorlar. Bu da ne yapıyor? Kondisyon olarak bitiriyor. Yani iki yumruk, üç yumruk atıyorsun, dilin bir metre dışarı çıkıyor.
Ya yine mesela şimdi boks eğitimi almamış bir adam, biri de atıyorum eğitim almış bir adam. Yani sokakta da kavga edecek, beni her türlü harcayabilir diyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Ya o da şimdi şöyle karakter meselesi. Kim insan dövüşçü yetişiyor, kimi insan he.
He.
Yani istediği kadar dövüş sporu yapsın, dışarı gelince adam korkuyor. Yani e, o biraz da şey meselesi yani. Ne diyeyim yani e, ben he.
Belki ahlakından dolayı, belki bıçak kullanırlar diye.
He, aynen hani böyle biraz da insanlar şimdi o şimdi bu çoğunlukla bu dövüş sporuna giren insanlar korkak insanlardır. Yani bu dövüş sporunu yapmak isteyenler kendilerine güvencesi olmayan bir insan.
Ama onlar da ileriye gidemez.
Tabii.
Çok korkak adam da ringe çıkmaz amına koyayım.
İşte çıkamaz işte çıkamaz. Yani onlar da yani ya dövüşçü olursun ya da şimdi çok bende öğrenciler geliyor. Adam hiçbir şey yapmamış yani geliyor yani görüyorsun bu adam yapar. Ama geliyor bakıyor adam yapıyor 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 ama bir şey yok. on senede yapsa bu adam aynı yani değişmiyor. Yani bu insanlar insanın insandan da fark ediyor yani. Ya adam dövüş geliyor ya da adam şey.
Aynen.
Yani istediği kadar spor yapsın. Ha kendine spor olarak yani şey olarak beyin boşaltmak için iyi. İyi bir spor. Yani bizim mesela şöyle söyleyeyim. Ben e, Tayland'da yaşadım. Git Bangkok'a. Bangkok'ta öyle bir şehir ki arabalar, motosikletler o buna çarpar, bu buna vurur. Adamların bir gün kavgaları görmedim. Eller hep böyle. Neden? Biz şuradan bir sokağa çıktığı zaman niye yan baktın, neden öyle yaptın, öyle yaptın? Çünkü sporla alakamız yok. Öyle bir millet olmuşuz ki. Yani stresi atamıyoruz. Şimdi gel şurada antrenmanda iki dakika yumruk at burada. Bütün stresini atıyorsun. Dövüş şeyin olmuyor yani. Yani o adama gelecek alan karşıma çıktı şuna bir yumruk atsam zaten yere düşecek. Hiç uğraşmıyorum. Geri <laughs> çeker gider.
Aynen ha.
Ötekiler e, Allah ne verdiyse yerinde ya e, levye.
Aynen. Ay yetmedi adamın yumruğu, bu sefer silah çeker.
E, bıçak, silah işte maalesef o.
Şimdi mevzu aslında ne biliyor musun? Geçen ee, bir arkadaş var. Ama o da Amerika'da yaşıyor. Bodybuilding. E, bodybuilding de yarışması falan da yok. Benim gibi dümenden yapmış biri.
E, e.
E, bir röportajda şöyle dedi. Az önce de söyledim ya. E, ben e, yetmiş kilo adamdan dayak yemem. E, isterse dünya şampiyonu olsun.
İşte o çok boş konuş.
E, şimdi bu sefer e, İstanbul'da bir arkadaş var. E, Kaan e, diye bir e, delikanlı. Kazga, Kaan Kazgan. Abisi de Murat Kazgan.
Biliyorum onları, biliyorum onlar Murat Kazgan'dan ben İstanbul'a gelmeden önce salon çalışacaktım. Bana teklif etmişlerdi.
He.
E, onları Ben sonradan öğrendim tabii olayları.
Aynen ha.
He, bunlar ünlü dövüşçüler. Yani bu M M A'yi meşhur eden Murat Kazgan'dır Türkiye'de.
Aynen öyle dediler ha.
He, e, M M A'yi meşhur.
Ben tanımıyordum da bu mev.
E, ben, yo ben ta bu iki bin on dörtte geldiğimde ben İstanbul'da başlayacaktım ama İstanbul bana o yüzden şey geldi. Yani İzmit'i seçtim. İstanbul bana çok kalabalık geldiği için oraya şey yapamadım. Aslında dediler o zamanlar yani İstanbul'a gel daha iş, iş, iyi iş yaparsın.
Aynen doğru demişler.
Ya paraya para demezsin dediler ama ben büyük şehirden artık illallah geldi.
Yani ha.
Ha, şimdi bu arkadaş boş konuşmuş. Yani yani senin yaptığı spora e, saygımız var. Ama o spor, bak harbiden bak ben fitness hocasıyım. Benim en büyük diplomam fitness hocası. Ama fitness dediğimiz vücut geliştirmesi boş bir spor. Neden boş spor? Ha, sağlık için yaparsan eyvallah. Ama sağlıklı bir yanı da yok.
İlaç ilaç kullanıyorsan sağlıklı yanı da yok yani.
Yok her şey ama bu, bu Türkiye'de ilacı pazardan satar gibi satıyorlar ya.
Aynen ha.
Yani adam salona giriyor hemen e, sana gel onu ayarlayalım, bunu ayarlayalım, bunu yapalım.
Ha bir de şu oldu mesela. Ee, Kaan Kazgan da çıktı. Dedi ki abi gel dedi dövüşelim dedi.
E, e ben de ben de yazacaktım.
Ben seni yerim.
Ben onu öyle ben ama gerçi ben ben de o kişiyi şansı yazacaktım. Ama dedim boş ver.
Yok, yok sen de kıvırırdı. Sen şimdi yüz kilosun ya.
He aynen he ben de kıvırdım he.
Ondan sen de kıvırırdı da.
He.
Şimdi Kaan, bu sefer dedi ki ya ben sana prim vermem dedi.
Ya çocuk haklı ama.
elli bin dolar koyalım. Kaan, Kaan Kazgan da kabul etti.
Ya haklı o zaman niye, tamam da o
Geçen de A V M'den bir şey atmış takipçilerinden, tamam mı? İşte e, beklediğimde gelmediniz. Yani beni de katıyor. Ben, benim sana bir alaka yok, yok ki.
e, sen he, senden de ne yapayım? E, sen şimdi şimdi olay sana patlayacak.
Artı biz maf...
Sana olay ne de patlayacak?
Bak bir dakika. Biz mafya mıyız amına koyayım?
E, öyle.
Gideceğim A V M'ye.
He. İşim gücüm yok yani. Sen senin bir ismin var, bir ismin var.
Yani kafan mı iyi?
Şimdi ben, ben şey, olay olay senin yüzüne patlayacak.
Yani. Ha geliriz buraya.
Ben sana baştan dedim ben ya, ya, şey.
Yok benim patlasın yeter ki şey olsun.
Ya.
Sıkıntı yok da. Bundan bu düello nasıl olur?
Ya gelir.
Gelirsin bir e, salona.
Ha, aynen. Ya şimdi bunlar da ben biraz da şey diyorum, şov amaçlı da işi biraz şey yapayım yani. Şov amaçlı.
Ya şimdi bu bizim öbürü, tamam mı? Ee, dünya şampiyonu yenerim diyen böyle salladı bir laf, tamam mı?
Ya o çok felaket laflar. Ben onun konuşmaları bazen diyorum ama o çok sallıyor. İnan yani onun sporla alakası yok. O sadece kendini şey yapmak için, böyle üst göstermek için.
Ee, biraz da YouTuber'lık ayağı falan filan.
He, yani ama gel gelelim onun konuşu çok boş. Ya ben bu sporu hayatım ben on iki yaşımda başladım spora. Yaşım elli beş. Hala da yapıyorum. Ama ben öyle elli beş altmış adam dediğim zaman adamdan ben tırsıyorum. Çünkü adamın sağ solu belli olmuyor. Onlar sinek gibi ya. Ben Tayland'da bütün en iyi dövüşçüler elli kiloyla elli beş kilo. Gel bu adamı sıkıysan dövüş, ringde, ringe çık dövüş. Ben onlarla dövüşmem ama yüz kilo adam desin seve seve dövüşürüm. Korkmam. Ama onlar, onların sağ solu belli olmuyor. Adam makine gibi. Ha bir tane tutturursun, o, o, o iyi tutturursun, o yani gider. Ama onu da tutturmak da önemli yani.
Aynen ha.
O adamlar durmuyor ki, adam sinek gibi yani diyorum ya bak ilk başta ben birinci roundda
İşte o tutturabilir misin? Yok ben öyle bir iki mevzu biliyorum. Yani kendim yedim öyle mevzuyu da onun için ee, biliyorum yani öyle olacağını.
evet, he, ilk başta ringe girdiğimiz zaman adam beni gördü. Tabii vücutta yüz on kiloyum hayvan gibi. Ona adamla bir kovalama şey yaptık şöyle bir round. Adam kaçtı, ben kovaladım.
Böyle ko- kovalamacı oynadık. İkinci round abi. Ben götümü kaldıramıyorum. Kaldım bir köşede kaldım. O köşeye girdim kendim kapattım şöyle. Ama elimi bile şöyle yemin ederim elimi bile kaldıramıyorum. Profesyonel dövüşçüyüm. yüz on kiloyum. Götümü kaldırmadım. Hayatımda ilk defa o, onun dayağını yedim. Ondan sonra dedim Allah göstermesin ben daha. Yani hani her şey yerinde güzel. Ben boyum bir yetmiş, yüz on kiloyum. E ama kaldıram bir de iyi dövüşçüyüm. Böyle sağlam teknik var ama vücut kaldırmıyor.
Aynen. E tabii ki yetmiş kilo bir adamın çevikliğiyle yüz yirmi kilo bir adamın çevikliği olmaz.
Ya adam makine gibi adam, adam makine ben sana yumrukları.
Ya ben şimdi sağlam mesela on tane yumruk atayım şu kum torbasına, yarım saat böyle olurum amına.
Ya şimdi, şimdi öyle diyorlar ki hani şimdi ağır adam bir yumruk attım. Yok öyle bir şey yok. Aslında bu teknik öyle. Sen elli kiloluk adamın yumruk atışı senden daha kuvvetli. Öyle bir şey yok. Yani ben kiloluyum, ben yumruk attığım zaman otururum, öyle bir şey yok. O teknik her şey şeye bakmıyor.
Aynen.
Tekniğe bakıyor. Tekniğini iyi yaptığı zaman, oturttuğun zaman güç geliyor.
Aynen. Ya şimdi bu arkadaş da bu e, dallamada e, arada bir kum torbasına vurdu ya, kendini Tyson zannetti amına koyayım.
Ya on ya bunlar onların diyorum ya, onlar şov amaçlı. Her şey şov amacı. Gel gelsinler böyle şu bir, bir round benim yanıma girsinler. Ben onlara istediğini vereceğim. O en ağırı gelsin yani.
Aynen. Evet arkadaşlar. Ayhan hocamızın fikri bu. Ee, kiloya çok aldanmayın diyor.
Aynen.
Çeviklik, teknik önemlidir diyor. Ayhan hocama teşekkür ediyorum. Ee, video çektiği için. Ee, uzman bilgisini de almış olduk. Herkese hayırlı günler.